Senin ananın avradını koydumun oğlu. Av bu çocuğusun oğlum sen.
Bence Sova'ya diyor.
Spike planted.
Ya a**ın oğlu sabahtır mutelisin. Kafası neyden bahsediyorsun? Git oyununu oyna a**ına koyayım ya. Sus ananı kodumun oğlu seni. Ya sus bacının konuş konuşabildiğin kadar. Haydi abi.
Ne anlatıyor acaba?
Bu ele de sürünmeye mahkum çocuğu seni.
Kes lan evladı.
Ah garibim şu an sövdüğünü sanıyor bir de. Ah gülü gülü gel. Gel oğlum gel Dino.
Belliydi ya bunun böyle bir şey çıkacağı.
Gel buraya ananı ok sokacağım. Legolas'ım ben. Ananı girdi. Ananı girdi. Buradan giriyordu. Son anda kaydı.
Ana kodumun kolsuz çocuğu bunu bile başaramıyorsun Yat oğlum aşağıya bir ara yat.
Ana Anam bir ters yaptı.
Ya çık işte oradan a**ayım senin ya. Abi sen ne yaptın bu çocuğu bir adam. Ben bir kill köpeği.
Bunun sakatı seni ya.
Kodum çocuğu. Ulti bas. Ulti bas. Bak gerizekalıya bak.
Oğlum sen bir sussana çok kötüsün ya.
Ananı ananı doğru. Çok kötüsün ya. Okudum salağı seni.
Bak mala bak nasıl söylüyor. Sage almış bir de.
Oo nice. Helal lan. Helal lan Phoenix.
Evet sıkıntı yok, alsın killini.
Ses tonu çok sıkıntı yokmuş, ses tonu değildi ama.
Tek kill oynuyor zaten.
Ha.
Öyle mi yapıyorum?
Aman aman.
Zaten kaçıyorsun kanka.
Değil mi kanka, senin gibi cacı alıp oturayım girişe.
Yani orada o ultiyi kırsam bu arada öyle bizdeydi. Duruma gelmezdik.
Yani O yüzden sadece kilo oynadığıma mı vardın? Benden sırf altında olduğun için.
Bir daha TR'ye girersem sinirlerim.
Kanka round ortasında ağlamayın da alakla oyna.
Jet.
Oğlum ya,
kanka, yanlış anlama. Abi böyle, sakin bir dakika. Sakin konuşalım. Kanka çok yanlış kollar veriyorsun. Birincisi.
Tamam kanka sen kollar dinleyelim, ben de onu dedim sana.
Oğlum ben sana pikledin diye kızmadım. Baktığın yerden adam yakın gelip beni öldürmüş.
Ben anlamadım. Yine önden biz oynuyoruz.
Yardım. Yardım.
Oh.
Jet almışsın daha sayda açmayı bilmiyorum.
Gerizekalı ampute. Adamın ultisini kırdı, adam beni ultiyi kırarken vurdu. Ananı ha, oyunun oyunu ampute.
Dedim oyna şimdi. Arabada Jet almış koyayım boyuna Jet gelme.
Eşi ola eşi. Konuşma la.
Şuna söyleyin gelmesin ya. Yine sayda mayda oynayın ya.
Direksiyonla mı oynuyorsun? O KDA ne?
Güzel.
Oo 4 oldu.
Kanka yani adamın seni geçmesine 4 kill var. Çok da konuşma istersen.
Çocuğu orada bekleyeceğim.
Gitsin. Bana mı diyorsun?
Pardon kardeşim sen demedim.
Oğluna bak sabahtan beri bıdır bıdır.
Var yavrum benim oyunda. Sen gelip yatıp uyusana ya.
Wow.
Instalok Entry'den ne bekliyorsun ki kanka ya?
FF versene.
Yok vermiyorum FF.
Ya evladı versene şu FF'i. O vermeyen o çocuğu kim?
Yavrum sen ne olsun, senin zaten önden girmen gerekiyor. Sana adam vuramıyorsun diye laf eden yok. Saçma oynuyorsun.
Şey oynuyorsun ananı s**eyim seni, pompalı oynama artık. Adamlar o kadar özgüveni aldı ki Koşuyor üzerimize ya.
Abi koşa koşa vuruyor ki. Kanka bak.
Soktumun oğlu pompalı oynama artık. Çocuğu. Zor bir oyun. Saldırı map'inde 9
Ne on kanka?
Saldırı map'i mi?
Bence bize laf etme.
Daha neler.
Oğlum sen direkt saboteriyon oyunu a**ına anladın mı? Ben bak taşırdım bu oyunu ama sana çok güçlü oldum.
Oğlum her round alsan 5 killim var. Nasıl her round enter aldın?
Yerimi söyledin ne oldu? Kazancın ne? Bana onu bir söylesene. Ne on ne yapıyorsun?
Neon aldı ya böyle.
120. Neon senin o ananı başka bir şey demiyorum ya.
Reis ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum çok kötüsün.
Aynen
Oğlum Baki ile body'yi tutturamadın. 3 kişi var önünde. Koyayım ya.
Ananı tutturdum.
Aptal o çocuğu saldırıda sıfır entry'sin ya. Salsaydın bari a**ı kodumu çocuğu ya.
Ne yapacaksın?
Ananı
Ben zaten seni.
Ya sen ezik bir çocuğusun kes ya.
Çok özlüyorum oğlum.
Eziksin ezik.
Bayağı ezik. Çok ezik.
Sabah sabah a**ına kodumu salağa ya.
Evet. Ben çok eziyim. Seç ben çok mu eziyim lan?
Kanka beni karıştırma.
Ah çocuğun ananı tutturdum bak şimdi.
Ramı sevindiği vuruşa bak ya.
Gelin gelin küfürleşek kazanıyoruz amına koyayım. Ben kime söyleyeyim? Chamber kim?
Bana da zıplıyor.
Ha, isim çıkmıyor ki kanka pardon.
Bu adam elbow yürüyor, beyniniz yok.
<clears throat> Ben de anana yürüyorum.
Yani kanka 3 kişi long gidiyorsunuz. Kopar mısın ya?
Birlikte girelim diye boşuna söylemedim kardeşim.
Takımda Gekko Reis var. Gekko'yu alacak iki tane karakterimiz var. Adamlar long gidiyor.
Yalnız 4 eldir öyle kazandım.
Ya Jet sen ne
Bir dakika, bir dakika kanka 4
Bu bize laf ediyormuş lan, ben şimdi anladım.
4 eldir öyle kazandım, farkında mısın?
Ulan sen ellisin, millete gidip lörtlüyorsun. Sen ne yapıyorsun oğlum? Halis misin çocuk sen?
Aptal ya, bir el öldü, 4 eldir kazanıyoruz öyle.
Yok gel gel kanka bak gel, bu lafın arkası ben bu lavukla oynarım. Hadi bakalım göreceğiz o yetenekleri.
Oğlum arka gelmiş ya. Gekko nereye bakıyorsun kanka?
Yok ya 80
Lan olur sana info verdi adam.
Oho kanka siz birbirinizi yemekten.
Infoları da duymuyor kulaksız ipne. Ya kendi hata yapıp hataları
Frak olarak hala altındasın.
Çözdüm ben onu. Kendi hata yapıyor, başkalarını salçı oluyor hemen.
Takımda bir tane kız var, o bile bundan akıllı var.
Ne alaka koyayım ya. İltifat mı şimdi bu, ben anlamadım ki. Kız bile bundan akıllı diyor. Zekalı ya.
Jet'in oyun stiline bak.
Gekko gitsene sen. Göremiyor zaten.
Kanka şu site'den çıkmayın çıkmayın, iki kişisiniz. Ya hadi hadi Allah için orada pusma. Güzel gözünü seveyim şu site'den çık.
Kankam ne var ne?
Ne ya?
Allah Allah.
Ya benim de canım gitti oğlum, mal mısın sen?
Tamam kanka, ultim var senin. Benim elimde bir şey yok. Kaçabileceğim peşim yok.
Site'da bekleyen, site'da bekleyenin anası.
Yok.
Kanka benle birlikte oynasaydı savunan sensin, ben değilim.
Birlikte nerede oynayayım kanka, nerede oynayayım?
Lan site'ın içinden niye çıkıyorsun?
Buradan bekleyeyim. Lan site'da değilim ki zaten. Hiçbir zaman site'da oynamadım.
Oyunda git oyunun önüne avradını s**eyim. Tamam ondan sonra dersiniz amına koyayım entry side aç.
Girdi. Market
Tamam side'ın neresinde duruyor baba.
Bring them down.
Beyinsiz oldu.
Ya senin annen eşekler. Oğlum Kürt.
Side açmam tamam.
Ya kes lan sesini. Ya kes lan sesini. Ne kavga edeceğim ya. Embesilin teki. Adam yani emir veriyor a**ına koyayım. Ben burada tek başıma niye tutayım ki eşek?
Oğlumun diamond'ı seni.
Sus! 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 Sus!
Ne bebesi?
Çocuğu bebesi ya.
Ne bebesi söyle söyle ne bebesi? Sen
neredesin lan sen? Neredesin? Sen neredesin? Çocuğu Adana'dayım gel. Gel ananı s**eyim gel.
Kanka
Jet ananı babanı
Match point.
Yoru.
Efendim.
Ne kadar komiksin lan sen.
Biraz öyleyim. Kanka sen de çok zekisin biliyorum. 3 round sonunda anlaman da ayrı bir şey ha.
Yok oğlum sabahtan beri anlıyorum da gerek yok. Ne diyeyim yani?
Niye şimdi? Niye gerek yoksa niye şimdi diyorsun o zaman?
Artık sınırları zorladın.
Varmış.
O yüzden bir sorayım dedim.
Aa.
Biraz adam vur kardeşim.
Aa, niye? Al. Reyna biraz adam vursana kanka.
Biraz da hep ben mi oynayacağım?
Biraz adam vursanız ya. Chloe. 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 Ananın taşıdım ananın.
Kanka diyorum ki salak sığırları sizi. Sizin kafanıza sokayım ya.
Wow.
Harbi kafanızı ısırayım bu arada.
Okey.
İmmo falan da diyor çocuk başka.
14'e 1 oynuyor ya. Kanka yani... Nasıl yani? Adam hilenin linkini atmadı herhalde.
Last player Spike down A.
Ne oğlum böyle lan? Kanka baksana çocuğu.
Aynen. Aha, anladım.
Oğlum ikinciyi vurmuyor adam.
Sentinel yokken yoru kitlemem.
Adamlar B'de ekmeği buldu.
Git mikrofon al kendini s**me belanı.
Ya kanka böyle bir salaklık olamaz ya.
Adam hala çözüyor.
Dur sus ya. Söylemek istemiyorum ama zorluyorum beni.
Adam hala çözüyor.
Sen ne yaptın peki bu sırada?
Şişko.
Anasını s**yor.
Kanka bunlar kız görünce götü başı ayrı oynuyor.
Geldi lan.
Yo.
Ay.
Ha, okey.
Sage bir daha oyuna girme kadın.
Sage
Çocuğu.
Yatalan 3 kural.
Kadar kötü oldu.
3 kural.